Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri dersimizde doğal çevreyi nasıl koruyabilirim konusunu işleyeceğiz. Evet, insanlar diğer canlılara göre çevreyi daha çok etkiler. Örneğin yerleşim alanı açmak için ağaçları kesmek doğa, doğaya zarar verir. Şehirler ve yollar planlanırken doğaya verilebilecek zarar öngörülmelidir. Doğru uygulamalarla doğal çevre ne yapılmalıdır? Korunmalıdır. Evet, resmimizde de gördüğümüz gibi ne yapmışlar insanlar? Ormanları kesmişler. Bu da ne yapmış? Doğal çevreye zarar vermiş. Evet, insan faaliyetlerinin doğaya verdiği zararın birçok canlı türünü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakmıştır. Örneğin avlanma ve yaşam alanlarının insanlar tarafından işgal edilmesi sonucunda pandaların yeryüzündeki sayıları ne yapılmıştır? Azalmıştır. Vaşakların, kutup ayıların, maymunların bunların ne yapılmıştır? Türleri, say, tür, sayıları azalmaktadır insanların etkisiyle. Toprak üzerinde pek çok canlının barındığı, beslenmeleri için gerekli ürünlerin geliştiği varlıktır. Bu nedenle toprak yaşamın kaynağıdır. Çöplerin toprağa atılmasıyla toprak kirliliği oluşur. Bu nedenle toprağın yapısı bozulur ve toprakta yaşayan canlılar bu durumdan olumsuz etkilenir. Evet, ne yapıyorlar? Çevreye e, çöpleri attığımız zaman burada yaşayan hayvanlar ne yapıyor? Bundan olumsuz etkilenmiş oluyor ve yaşam alanları çöp içerisinde olmuş oluyor ve ne yapabiliyorlar? Çöp e, sağlıksız bir ortam olduğu için hastalanabiliyorlar ve türleri yok olma tehlikesine girebiliyor. Tüm canlıların yaşamak için suya ihtiyacı vardır. Canlıların göl, deniz ve akarsu gibi kaynaklardan su ihtiyaçlarını karşılar. Su kaynaklarının temizliği çok önemlidir. Su kaynakları temiz olmalı ve kirletilmemelidir. Su kaynaklarının kirlenmesi pek çok hastalığa neden olur. Kirli su kaynakları salgın hastalıklara yol açabilir. Evet, su kaynaklarından biz de ne yapıyoruz? Kullanıyoruz değil mi? Evet, bu kaynaklar kirlendiği zaman ne oluyor? Hastalıklar meydana geliyor. O yüzden sular, su kaynaklarına ne yapmayacağız? Çöp, herhangi bir e, madde atmayacağız. Bunların temizliğine çok önem göster göstereceğiz. Arabalar, fabrikalar ve çöpler havaya çeşitli gazlar yayar. Bu gazları solumak canlıların sağlığını olumsuz etkiler. Seyahatlerimizde araba ya da uçak yerine tren tercih edebiliriz. Çünkü trenler daha az kirliliğe neden olur. Okulumuz ya da gidebileceğimiz yer yakınsa bu yerlere yürüyebiliriz. Gerekli önlemleri alarak bisikletle ulaşım sağlayabiliriz. Üstelik yürümek ve bisiklete binmek sağlığımız için de yararlıdır. Evet, ileride böyle bir Ne olmuş? Resmimize baktığımız zaman dünya kirlenmiş. Ne yapıyorlar? Bir yandan oksijen veriyorlar, su veriyorlar ve doğal yaşam koşulları sağlamış oluyorlar. Böyle bir dünyada yaşamak istemiyorsak ne yapmamız lazım? Çevremizi temiz tutmamız gerekiyor. Çöplerin yeni ürünlere dönüşümü atık miktarını azaltır. Geri dönüşüm aynı zamanda enerji ve para tasarrufu anlamına gelir. Geri dönüşüm dünya kaynaklarının tutumlu kullanılmasını sağlar. Evet. Evet. Alüminyum, metal, cam, kağıt ve plastik gibi birçok madde geri dönüşebilir maddelerdir. Evet. Diğer bir atık maddemiz piller. Toprağı kirleten zararlı maddeler içerir. Bitmiş pilleri çöpe atmamalı, atık pil kutularına bırakmalıyız. Şarj edilebilen pilleri kullanmak daha az atık pil oluşmasını sağlar. Evlerde oluşan atık yağlar lavaboya döküldüğünde kanalizasyona karışır ve suları kirletir. Bu yüzden atık yağlar biriktirmeli ve atık yağ toplayan işletmelere ulaştırmalıyız. Evet, diğer biri naylon poşet kullanımı. Alışverişlerde naylon poşet kullanmak yerine bez torbalar kullanarak çevreyi koruyabiliriz. Çünkü doğaya bırakılan naylon poşetler suyu ve toprağı kirletir. Ayrıca naylon poşetler uzun yıllar doğada parçalanmadan kalabilmektedirler. Evet, ormanlık alanlarda veya piknik bölgelerinde söndürülmeyen ateşler orman yangınlarına neden olmaktadır. Ayrıca piknik alanlarında çevreye atılan çöpler çevrenin kirlenmesine yol açmaktadır. Çevrede bulunan her şey denge içinde olmalıdır. Bu denge bozulduğunda ortaya çevre sorunları çıkar. Çevre sorunlarının başında kirlilik gelir. Evet, çevreyi insanlar kirletir. Çevre kirliliğini de insanlar çözmelidirler. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bizler çevreye karşı duyarlı olmamız ve çevremizi kirletmememiz gerekiyor. E, yerlerde çöp gördüğümüz zaman bunları çöp, çöp kutusuna atmalı ve bizler çevreye kesinlikle çöp atmamalıyız. Evet, çevremizi de aynı evimiz gibi görmeli ve temiz tutmalıyız. Ayrıca çocuklar, çevremizde çevreyi koruma ve geliştirmekle ilgili resmi ve gönüllü kuruluşlar bulunmaktadır. Bunlar neler? Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Orman Bakanlığı bu resmi bir kuruluştur. iki bin üç yılında Çevre ve Orman Bakanlıklarının birleştirilmesiyle kurulmuş bir bakanlıktır. Çevrenin korunması ve iyileştirilmesi için ülkenin doğal ve bitki ve hayvan varlığının korunması, her türlü çevre kirliliğinin önlenmesi, ormanların korunması ve geliştirilmesi amacıyla kurulmuştur. Tema Vakfı, bunu hepimiz biliyoruz. Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı olarak geçmektedir. Türkiye'nin çöllenmesinin önüne geçmek, erozyonu önlemek amacıyla kurulmuştur. Çevko, bu da Türkiye'deki ambalaj atıklarının geri dönüştürülmesi, Cam, metal, plastik ve kağıt türü ambalaj atıklarının değerlendirilmesi amacıyla kurulmuş bir vakıftır. TURMEPA. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan dernek, deniz ve kıyılarımızın kirletilmemesini, gelecek nesillere yaşanabilecek bir çevre bırakılması, bırakabil, bırakılabilmesi için kurulmuş bir dernektir. Evet, çevreyi koruma ve geliştirme ile ilgili resmi ve gönüllü kuruluşlar bu şekilde ve çevremizde daha farklı kuruluşlar vardır. Bizler de ne yapmamız gerekiyor? Çevreye karşı duyarlı olmamız gerekiyor. Evet, doğal çevremizi koruyalım konumuz buraya kadar çocuklar. Konu anlatımımız bu şekilde ve sizlerle biraz da ne yapalım? Soru çözelim. Aş- evet, aşağıdaki noktalı yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız diyor. Evet, kavramlarımıza bakalım. Olumsuz, ormanlar, doğal, aşındırır, oksijen, barındığı. Birinci cümlemiz, ağaçlar çeşitli hayvanların yerleridir. Ağaçlar çeşitli hayvanların neleridir? Ne, nelerdir? Barındığı yerlerdir değil mi? Barındığı yerlerdir. Evet, ikinci cümlemiz, ormanlar yok edildiğinde yağmur ve rüzgar toprağın yüzeyini ne yapar? Aşındırır. Dırır. Orm Üçüncü cümlemiz, ormanlar dünyanın üreticileridir. Ormanlar ne üretiyordu çocuklar? Oksijen. Dördüncü cümlemiz, hava, su, toprak ve canlılar yeryüzünde yaşamın devamı için gerekli kaynaklardır. Hava, su, toprak ve canlılar nasıl kaynaktı bunlar? Doğal kaynaklar değil mi? Evet, doğal kaynaklardı. Diğer bir cümlemiz, çevre kirliliğinin sağlığımız üzerinde birçok etkisi vardır. Nasıl etkisi vardır çevre kirliliğinin? Olumsuz değil mi? Olumsuz etkisi vardır. Evet. Son cümlemize bakalım. Doğal çevrenin en değerli alanıdır. Doğal çevrenin en değerli alan, alanlarımız nelerdir? Ormanlarımızdır. Ormanlar. Evet. Diğer bir etkinliğimizde aşağıdaki görsellerden hangileri çevre kirliliğine örnektir? İşaretleyiniz. Evet. Dünyamız verilmiş ve dünyamız üzerinde ne yapılmış? Bazı resimler verilmiş. Burada birinci resmimize baktığımız zaman ağaçlar var. Burada çevre kirliliğinden söz edebilir miyiz? Hayır. Ama ikinci resmimize baktık. Dünya mutsuz değil mi? Evet. Üzerinde bol bol dumanlar çıkıyor. Ormanlar yanıyor. Ağaçlar e, alev almış. E, arabalarda, arabaların egzozlarından çıkan dumanlar vermiş. Evet, çevre kirliliğine örnek mi bu? Evet değil mi? Burada bir çevre kirliliği var. Üçüncü resmimize baktığımız zaman dünyanın üzerinde Hayvanlar görüyoruz değil mi? Hayvanlar koşuyor, oynuyor. E, mutlular değil mi? Evet. O yüzden bu çevre kirliliği var mı? Hayır. Diğer bir resmimize baktığımız zaman dünyanın üstlerinden ne yapıyor? Bu, dumanlar çıkıyor. Yem, yeşillik bir alan yok değil mi? Sarımtırak olmuş, çölleşmiş. Ne burada da bir çevre kirliliğini ne yapabiliriz? Söz edebiliriz. Evet. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım demişiz. Evet, doğal çevrenin bozulması durumunda canlıların yaşam alanları da yok olmaya başlar. Doğru mu? Evet. Bizim doğal çevre canlıların yaşam alanıydı değil mi? Evet. Doğru. İkinci cümlemiz, toprağa atılan piller ve plastik atıklar bitkilerin yaşamını etkilemez. Doğru mu? Hayır, tabii ki toprağa atılan piller ve plastik atıklar ne yapıyordu? Toprağı kirletiyordu değil mi? Bitkilerinden yaşam alanı toprak olduğu için bu da etkilenir. Yanlış diyoruz. Üçüncü cümlemiz, milli parklar birçok canlının yaşam alanları, alanıdır. Doğru mu? Evet, milli parklar ne yapıyordu? Birçok canlı yaşıyordu. Doğru. Ağaçlar kökleriyle toprağa tutunur ve toprağı korur diyor. Doğru mu? Evet. Ağaçlar kökleriyle toprağa tutunur ve toprağı korur. Diğer cümlemiz, doğal çevrenin oluşmasında insanların etkisi vardır diyorduk. Doğru mu? Hayır. Doğal çevre kendiliğinden oluşan çevreye dönüyor. İnsan etkisi olmuyordu. İnsan etkisi olsaydı bu nasıl bir çevre olurdu? Yapay çevre olurdu. Yanlış. Diğer bir cümlemiz, ormanda yaşayan canlılar ihtiyacı olan besinleri bulabilir ve yaşamlarını sürdürebilirler. Evet. Ormanda yaşayan canlılar kendi ihtiyaçlarını giderebilirler mi? Evet. Orman canlıların yet- e, ne yapıyor? Besin kaynağı oluyor. Doğru. Diğer bir cümlemiz, ağaçlar oksijeni yapraklarıyla havadan alır. Ürettiği karbondioksiti havaya verir. Doğru mu? Hayır. Havada oksijeni almıyordu. Neyi alıyordu? Havadaki karbondioksitini alıyordu. Yaprakları sayesinde ne yapıyordu? Güneş ışığıyla birlikte bunu karbondioksiti ayırıp oksijen ve besin elde ediyordu. Bu da nedir? Yanlış. Evet, diğer bir etkinliğimize bakıyoruz çocuklar. Aşağıdaki durumlarda kirlenecek olan yerleri yazalım. Su, hava, toprak yazacağız. Birinci, fabrika bacalarından çıkan duman. Evet, bu neyi kirletir? Havayı mı, suyu mu, toprağı mı? Duman nereye karışıyor? Havaya. O zaman bu nereyi kirletiyor? Hava. Gemilerin denize bıraktığı atıklar. Bu neyi kirletiyor? Gemiler nerede gidiyor? Suda gidiyor değil mi? Su, atığı da nereye bırakıyor? Suya.
Arabaların egzozundan çıkan gazlar, çıkan gazlar nereye gidiyor? Havada kalıyor. Bu da neyi kirletmiş oluyor? Havayı kirletmiş oluyor. Diğerine bakıyoruz. Çöp kutusuna atılmayan çöpler. Çöp kutusuna atılmayıp da nereye atabiliyoruz? Toprağa atıyoruz. Toprağa attığımız için de buraya ne yapıyor? Toprağı kirletmiş oluyor. Kanalizasyon atıklarının denize akıtılması. Bu neyi kirletiyor? Suyu değil mi? Evet. Deniz deyince su, su aklımıza geliyor. Piknik sonrası atıkların toplanmaması. Piknik sonrasında atıklar toplanmazsa neyi kirletiyor? Bu da toprağı kirletmiş oluyor. Biriken çöplerin yakılması. Biriken çöplerin yakılması neyi kirletiyor çocuklar? Bu da neyi kirletiyor? Toprağı ve hem de havayı da kirletebiliyor. Evet. Şimdi çoktan seçmeli sorularımıza bakalım. Yukarı, birinci sorumuz yukarıdakilerden hangileri doğal dengenin bozulmasına neden olur diyor. Bir, suların kirletilmesi doğal denge bozulur mu? Evet. Canlıların yaşam alanı, bu canlılar su, su, su içtikleri için bundan etkileniyorlar. Ormanların kesilmesinden et, doğal denge bozulur mu? Evet, ormanda bir sürü canlı yaşıyor. Buradan da bozulabilir. Boş arazilerin fidan dikilmesi doğal denge bozulur mu? Hayır. E, hayvanlara yeni yaşam alanları açar. O zaman cevabımız bir ve iki. iki. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkımız ağaçlar birçok canlının yaşam alanıdır. Doğru mu? Evet. Kuşlar, böcekler falan yaşıyorlar. B şıkkımız ağaçlar kirli havayı temizler. Doğru mu? Evet. Karbondioksit alıp çevreye ne veriyordu? Oksijen veriyordu. Ağaçlar insanların yaşam alanlarını engellemektedir. Ağaçlar insanların yaşam alanlarını etkiliyor mu? Hayır. Bu yanlış. Üçüncü sorumuz hangisi doğal çevrenin bozulmasının sonuçlarından biri değildir? A şıkkımız canlıların yaşam alanları azalır. Doğal çevre bozulursa canlıların yaşam alanı azalır mı? Evet. B şıkkımız toprak, su, hava kirliliğine neden olur. Evet, doğal çevre bozulursa toprak, su, hava kirliliğine neden olur mu? Evet, neden olur. Çevreye atılan atıklar bitkilerin büyümesini sağlar. Atıklar bitkilerin büyümesini sağlar mı? Hayır. O zaman yanlış olan C şıkkımız. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi canlıların yaşam alanlarından biri değildir? Milli parklar, evet, canlıların yaşam alanı. Luna parklar, hayır, bizler eğlence amaçlı gidiyoruz. Doğal anıtlar, evet, cevabımız B şıkkımızdır. Evet.
Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine neden olmaz diyor. Olmaz. Buraya dikkat ediyoruz. Egzoz dumanı çevre kirliliğine neden olur mu? Evet. Çevremizdeki ağaçlar? Hayır. Atık piller? Evet. Çevre kirliliğine neden olur. Ama ağaçlar çevre kirliliğine neden olmaz diyoruz. Altıncı sorumuz, yukarıdaki verilenlerden hangileri çevrenin korunması için alınacak önlemlerdendir? Birincisi, geri dönüşümlü maddelerden yapılan ürünler kullanmalıyız. Evet. Çünkü bu tür ürünleri kullanırsak çevreye zarar vermemiş oluruz. Atık yağları lavaboya dökmeliyiz. Hayır, bunlar kanalizasyona karışarak ne yapıyor? Suları kirletiyorlar. Üçüncüsü, çevre bilinci sadece okullarda verilmelidir. Sadece okullarda mı verilmelidir? Hayır, her tarafta olmalıdır. İnsanlar yalnızca bir alınacak önlemlerdendir. Yedinci sorumuz, hava kirliliğini önlemek için hangisini yapmak doğru olmaz diyor. A. Toplu taşıma araçlarına binmek doğru mu? Evet. Çünkü arabamızı çıkarmadığımız zaman arabamızdan da ne yapmayacak? Egzozundan çıkan dumanlar çevreyi kirletmeyecek. Ağaç kesmek. Hayır, ağaç kesmek doğru bir davranış değil. C. Fabrika bacalarına filtre takmak. Evet, filtre takmak da doğru bir davranış. Çünkü oradaki pis havayı ne yapıyor? O filtreler temizliyor biraz da. Cevabımız B şıkkı. sekiz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi doğal çevrenin kirlenmesine neden olmaz diyor. Ulaşım araçlarının egzozundan çıkan zararlı gazlar. Evet, havayı kirletiyor. Çevreye atılan katı ve sıvı atıklar. Bunlar da çevremizi kirletiyor. Tarım yaparken sulanan bahçe ve tarlalar. Bunlar ne yapmıyor? Kirletmiyor. Evet çocuklar. Bugünlük de konumuz buraya kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.